Evet, gel bakalım. Şimdi şu e, rondodan çektiğimiz leblebi tozunu e, şu buraya boşaltın. Hadi annen yardım etsin. Hadi güzel. Çektir şöyle.
Kaşıkla alır mısın?
Al kaşıkla bakalım. Hadi. Hadi bir tane. İyice. Hı, tamam. Şimdi şöyle kenarına doğru getir tatlım bunu. Heh, tamam.
Şöyle mi?
Evet. Şimdi bir çay kaşığı alabilir miyiz?
Hemen.
Bir çay kaşığı alalım. Bu tuz biraz kalın düşecek ama yapılacak bir şey yok yani. Bu, buna yarım yarım çay kaşığı tuz e, Berra koysun.
Bir dakika. Şöyle alttan alayım.
Berra şefimiz. Evet. Yarım çay kaşığı tuz koy. Koy bakalım. Yarım çay kaşığı da şeker koy.
Böyle mi?
Tamam, iyi. Birazcık daha koy. Tamam.
Bu kadar yeter mi?
Birazcık daha koy. Ha, evet tamam. Bunları kaldıralım masadan. Şimdi bunu böyle bir çevir şöyle.
Nasıl çevireyim?
Yani şu kaşıkla biraz çevir. Ya da elinle harmanla. İyice her yeriyle harmanla. Tamam mı? Zaten yoğuracaksın şimdi. Evet. Böyle böyle yapsana. Heh, yavaş elle. Heh, elle elle korkma. Bu arada da yağını da dökelim. İki elle mi yapacaksın?
Evet, kendim.
Hadi. Hadi bakalım. Dök. Hadi. Hadi biraz hızlı. Bir şey olmaz. Biraz hızlı. Hı. İçeri doğru yoğur. Hı. Kenardan şunu şurayı içeri al kızım. Hadi. Evet, o pamuk ellerini yerim. Evet, böyle böyle yoğur diyor anne anne. Yani çiğ köfte yoğuruyormuş gibi. Şu bu taraftan al. Bak, ha, dışarı döksün, bir şey olmaz, alırız. Evet. Hadi bakalım yoğur. Aslında daha hızlı yoğurabilir. Heh. Çamaşır yıkıyormuş gibi yoğuruyor. <laughs> Evet. Hadi toplayacaksın. Hemen toplayacaksın. Az mı geldi yağı bir bak. Şu kenardaki şeyi de al. Hı hı.
Şöyle ellerinin üzerindeki mesela da
Ha, ellerin üzerindekini temizle. Hı hı. Ya şöyle zaten iki sıktığın zaman sık bırak bakayım. Sık bırak. Birazcık daha yağ gerekiyor.
getireyim mi?
Hı, şu kenara dökeyim de bari orasını alsın. Şu kenarını al bak. Al, elinin altından şöyle al kızım. Hadi. Hı. Al, al. Hadi. Sıkacaksın böyle. Şimdi Berra bak böyle. Heh, sık artık. Sık. Hadi bakalım. Bir dakika. Bir saniye bak bak. Bakayım şöyle. Hı. Annesi şey birazcık daha yağ istiyor. Hı.
Sıkmaya devam edeyim mi?
Hı hı. Yoğuruyorsun işte. Az bir şey daha şuraya yağ koyarsan. Azıcık. Yani çünkü bizim şeyimiz biraz fazla.
Hı. Leblebimiz. Yani az olursa dedik şöyle koyayım. Hadi biraz daha çabuk yoğur bakalım. Hadi. Aslında rondonun içine koyuyorum ben bazen yağı. Hemen topluyor. Ama şimdi burada görsün diye istemedim onu. Heh. Topla artık, kenarlarını da topla. Evet. Hadi. Evet. Kendisi yapsın ki birazcık e, leblebi biraz şey olmuş. Un gibi olmamış yani, istediğim kıvamda olmamış. Yani bu biraz e, seyrek yapmış ama olsun, o da bir şey olmaz. Heh. Şimdi tamam, topladık. Bir bakayım mı tatlım? Bak oldu bile. Yani şöyle bak şimdi şöyle sağa solu bir toplayalım. Şöyle. Evet, şöyle toplayalım. Şuraları bir toplasana. Canım sen topla, çocuk toplayamıyor. Bir dakika. Her şeyi toplasın, içine atsın, bir şey olmaz. Hı. Evet, onları da içine atalım. Kenardan al istersen onu. Hı. Tamam. Şimdi şöyle sen bir toparlasana şunu. Şu ellerini şey yap kızım. Hadi. Ellerini. Hı. Hemen zaten iki topla tamam. Sık yeter yani. Sadece şey kuruyu toplasın. Heh, sil bak bak nasıl siliyor. Annen nasıl siliyor baksana. Gördün mü? Sildi. Tamam şimdi bir şey olmaz. Hadi şimdi yuvarlayacağız onu. Birazcık daha şöyle bir yassıla. Heh, eline alacaksın. Şöyle bir tane topu al. Şöyle küçük bir topu. Şöyle elinle böyle önce sıkıyorsun hani köfte gibi.
Bu kadar yeter.
Sonra da yuvarla. Hadi anne sen de yap bakayım. İkiniz de aynı eşit büyüklükte yapın. Çok büyük yapmayın. Çok küçük yapın. Küçük olsun. Yani bir atıştırmalık. O çok büyük. Ben de çok vermişim.
Şöyle iyi.
Yok yok o da değil.
Daha mı küçük?
Şöyle yap bakayım. İkisini aynı. Heh, öyle. İyi. İşte öyle öyle küçücük küçücük yapacağız. Bir tane yuvarla hemen. Hemen yuvarla Berra. Heh, şimdi onu top şeklinde koyuyorsun.
Yuvarlayınca
Evet. Top şeklinde koy. Bir tane de evet fındığı şey e, leblebi de üstten içine şöyle bastıracağız.
Leblebiyi.
Tamam mı?
Tamam.
Evet. Birazcık o kadar küçük olması daha iyi. Hadi bir tane Berra çıkart hadi. Yoğurmana gerek yok kızım, hemen yuvarla.
bunları yuvarlayınca şey oluyor.
Olmuyor diyorsun. Al şunu. Sık böyle. Sık.
Böyle mi?
Bak annen nasıl sıkıyor. Yağı az gelmişse biraz daha yağ koyabilirsiniz.
Sanki biraz az, az, az gibi, evet.
Ha? Az gibiyse biraz daha koyabilirsin. Ayşe, ha. Tam yanına koymayalım şöyle. Sonra yaparsın onu, boş ver. Şimdi azsa e, birazcık daha bakayım. Bir tadına bakar mısınız? Tadına bakın bakayım. Bir tadına bak. Çiğ değil bu. Leblebi bu zaten kızım. Bir tane bunu da ye. Ye. At ağzına. Yani tadına bakacaksın. Sen baktın mı tadına? Nasıl?
Biraz daha yani çok güzel ama biraz daha yağ koysak.
Hı, azıcık daha. Hı hı.
Koydum zaten az bir şey.
Onu oraya hemen top gibi koy. Ortaya koy, en ortaya. Hı.
Ben de leblebi.
Biraz tuzu az olmuş.
Bu isteğe bağlı, biraz daha şekerini artırabilir miyiz?
Hayır.
Artıramayız.
Şekeri değil ama azıcık daha tuz koysak iyi olur. Azıcık ama.
Bence de. Bence de.
Yani tuzu birazcık daha koyalım. Azıcık tuz.
Böyle oluyor mu?
Şuradan bir tutam. Ha? Ya, e, ha.
Böyle oluyor mu benimkisi de?
Hiç e, ellemeden sade bunu böyle yapacaksın.
Tamam.
Elleme. Hı hı, yeter.
Oluyor mu?
Tamam. Onu tekrar yoğuralım. Evet. O çok değildi aslında. Evet. Öyle öyle işte. Şimdi tadına bak Berra. Berra bu zaten leblebi kavrulmuş kızım. Çiğ bir şey değil. Un yok bunda. Hadi hemen yuvarlayın bakayım.
İyice yaptın mı anne?
Evet. Çok toplamana gerek yok. O al, eline aldığını yuvarla. Hemen yuvarla, hemen koy.
Tadına bak.
Ama bak, hadi bakalım. Şimdi nasıl? Aynı mı?
Bana göre.
Aynıysa biraz daha koy Ayşe. Tuzu güzel olsun.
Hı.
Azıcık daha koy ya, olmamış. Heh, koy. Hatta bir tutam da şeker koy. Senin dediğine geldik Ayşe. Leblebi tozu fazla olunca tamam. Tekrardan yoğur, bir şey olmaz. Yani ne tatlı ne tuzlu kurabiye bu. Aziz Allah Celle Şanlı. Tamam. Bir tadına bakın şimdi yine. Şimdi olmuş.
Ben de şimdi on.
Hı hı, tamam. Tabii aşçı meslektaşım Berra. Artık çocukluk bitti. Biraz daha büyük, büyük al tatlım. Hemen yuvarla koy. Hemen biraz. Heh. Evet. Küçük olursa bir kere ağza at, yani atımlık oluyor. Biz yabancı mutfaklarda büyük kurabiyelere asla izin vermiyorlardı. Kurabiyeler küçük oluyor. Hadi hadi Berra hemen hemen yuvarla. Tamam, öylece koy.
Ve
Ee, niye o kadar ufalıyorsun? Bak tatlım bak.
ufalamıyorum ki, yuvarlıyorum.
Şöyle yaptın ya bak nazikçe. Hemen elinle şeffaf bir şekilde yuvarla yavaş. Tamam, o kadar. Bak oldu bile. Tamam. Hadi. Hadi tatlım. Evet. Hafif şeffaf bir şekilde. Sonra yapacağız onları tatlım. Sonra yapacağız. Önce yuvarlamasını yap hadi bir tane. Öğrendin mi Berra? Yani ne kadar kolay değil mi? Evde bir şey yapmak ne kadar güzel bir şey değil mi tatlım? Değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Sesi çıkmıyor diye.
Biraz ayrı koy, yaklaştırma fazla.
Hı hı. Bunlar şişmeyecek, bir şey olmayacak.
Ama tadı şimdiden hamuru bile güzel gerçekten, değil mi?
Evet, lezzetli.
Mesela bunları ilk bunu çalıştığımızda bunun e, yani e, öğütücüsü normalde kahve öğütücüleri var.
Ben şeker koydum.
Evet.
Mesela şu e, karanfil, tarçın gibi öğütücüler özel, yani Almanya'dan gelen özel.
Evet.
Hani e, bazı kahkeler için e, baharat çekiyor. Yani karabiber gibi, hani değirmen gibi değil.
Evet.
Bu rondolarda değil de onlarda öğütülmesi gerekiyor. Az az koyuyoruz biz iki üç kaşık iki üç kaşık tamamen toz haline getiriyor. Onun için biz bu leblebiyi yedikten sonra yediriyoruz.
Nereye koyayım anne?
Diyoruz ki bunu tahmin edebilecek misin? Hiç kimse tahmin edemiyor. Mesela biz komşuya bunu gönderelim. Hiçbir şey söyleme, bakayım ne olduğunu anlayacak.
Evet.
Anlar mı bilmiyorum. Üstüne leblebi olsa akıllı olan anlar tabii.
Evet.
Hadi Berracığım yuvarla tatlım. Bak annen yapmış zaten, yuvarla. Hadi. Çok fazla sıkmana gerek yok. Hadi hassas bir şekilde yap. Bu şeyi seviyor. Ee, şöyle yapayım. Bir dakika. Şöyle şunları atmayalım. Yazık günah. Sildik çünkü burayı temiz. Şunun altı da kirlenmesin. Heh. Bu şeyi seviyor. Leblebi. Al bakalım al. Madem e, bunları koymak istiyorsun.
Ben hem yapıyorum hem leblebi koyuyorum.
Tamam hadi yap. Hadi bakalım yap. Madem oynamak istiyorsun. Ha, hepsini koy hadi bunları. Böyle hadi. Bak ama bunları bozmadan koy, tamam mı? Hadi bakalım. Sen de şuraları falan koy, alırız tatlım. Hadi bakalım. O benim tatlı kızım. Beğendin mi bu öğretiyi?
Evet.
Berra?
Evet.
Annen sana cevap ver diyor. Cevap veriyorsun ama sesin çıkmıyor. Evet mi hayır mı?
Evet.
He?
Evet.
Heh, sesin çıktı şimdi. Bebekken bağıra bağıra şarkı söylüyordun ya. O şarkıları bulup buna dinlettirmek lazım.
Evet.
Mutfakta bir kere, değil mi?
Evet, çilek ye.
Evet.
Çilek ye diye bir tane.
Evet, Berra hem güzel şeyler öğreniyor hem de e, güzel şeyler öğretiyor. Kedisi de yanında uyuyormuş bu. Güya onun odası var, salıncağı var, katlı evleri var ama gelip buralarda uyuyor. Bir de benim yatağımda. Hiç sevmediğim halde. Yani kedileri seviyorum ama yatağımda uyumasını sevmiyorum. Evet, bak Berra ne kadar güzel yapıyor. Annesi gördün mü?
Evet.
Bak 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 hızlı bir şekilde giriş yaptı. Şunu da unutmayalım. Evet, çok güzel. Bu leblebi kurabiyesi lebi, herhangi bir leblebiden zor olur. Yani güzel kokmaz. Leblebi, iyi leblebi kavrulup leblebi kavrulduktan hemen sonra yapılması gerekiyor.
Evet.
Yani biz mesela ben Urfa'ya gelmeden önce ben bunu kavurtturmuştum.
Bekletilmemesi lazım. Evet.
Yani o gün özel yaptım, hemen ertesi gün yaparız diye. Üç gün falan kokusu kaybolmuyor ama üç günden sonra leblebinin kokusu kayboluyor. Yani güzel olmuyor. Evet, teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Aa, bir tane de minnacık leblebi gibi yapmış. O da yoksa senin kedinin mi? He?
Sanırım.
Evet. Hadi. Hoşça kalınız.